Ben ta dün geldim, burayı kaptım. Burası arkadaşlar Ankara. Hani yazıklar olsun sizin. Allah bin belanızı versin artık yani. Ne diyeyim yani.
Hemen yaptı.
Niye?
Ben onun misafiriyim.
Şimdi şaşırdınız değil mi? Bilenler biliyor da hani acaba neden konuşmuyor? Küstüm size. O kadar emek veriyorum. İzlemiyorsunuz. Sardırıp sardırıp geçiyorsunuz. Yani yarım saatlik videoyu 5 dakikada izliyorsunuz. Ne oldu? İşe mi yetişeceğim? Toplantıya mı gideceğim? Ondan sonra sıkıldım. Sıkılırsın tabii. Hepsini izlersen hem burayı görürsün. Hem de daha ne videolar var. Daha güzel keşifleri görürsün. Nereye nasıl gitmiş, ne var ne yok. Ama sen sardırırsan hiçbir şey anlamazsın.
İşin şakası tabi. Burası arkadaşlar Ankara Pazar Deresi. Dün çok aşırı kalabalıktı. Şu rezalete bakar mısınız ya? Her köşesi de böyle. Yani yazıklar olsun sizin. Allah bin belanızı versin artık yani. Ne diyeyim yani. Ben buraya dün geldim. Hatta yer kapmak için bugün konakladım. Sabah erkenden burayı kaptım. Bir de yerlere çöp atmasanız. Yani rezillik. Neden buralara bak, ne kadar güzel bir yer. Şöyle göstereyim. Ya bakar mısınız? Burayı niye kirletiyorsunuz arkadaşım? Yani ben bir ton küfür ettim. Benim gibi küfür edenler de kampçıdır. Böyle doğayı sevenlerdir. Ama günübirlikçiler içine ediyor buranın. Yani yazık günah ya. Ne gerek var ya? Ondan sonra Almanya bizi kıskanıyor. Almanya senin neyini kıskanacak? Almanya'da bir tane çöp bulamazsın. Allah'ım yarabbim. İnsan olarak da geriyiz. Bütün şey her şeyden geriyiz. Yazık günah ya. Şuraya bakar mısın? Yani şu güzelliği, şu pınara bakar mısın? Buranın etrafı, şuralar hep çöp vardı. Hep ben topladım. Hatta bak karavanın arkasında da var.
Şu an güneş tam tepede. Suyun içinde olduğum için fazla etkilemiyor. Az önce arabaya doğru kalktım, bir baktım benim sandalye gitmiş. Tam bir saat sandalyeyi aradım suyun içinde. Allah'tan ileri bir yere takılmış da sandalyemi buldum. Evet, şu güzeli görüyorsunuz. Ya bakın bunları niye böyle atıyorsunuz anlamadım ya. Ya herkes çöpünü toplasa böyle bir şey olmaz ya. Gördüğünüz gibi artık bugün de pazartesi ya, yavaş yavaş arabalar gelir. Tabii dünkü gibi değil. Dün daha çok. Kim ya? Bak bir de böyle yanıma duruyorlar ya. Sanki yer yokmuş gibi. Ana! Ben ne diyorum, bu kim?
Ya.
Vay uyanık vay. Story'yi mi gördün?
Evet, story gördüm.
Ben de diyorum dibime kadar gelmiş dedim ya.
Sen de mi buradaydın ya?
Ya. <laughs> Ne yapıyorsun?
İyi sen?
İyi. Sen ne geziyorsun burada?
Gezmeye geldim.
Hadi ya.
Evet, evet.
Pikniğe. Kim var?
Kimse yok tekim.
Annenle geziyordun genelde.
Genelde öyleydi. Bu hafta böyle oldu.
Allah Allah.
Ne güzel yermiş ya.
Vay uyanık vay. Harbi hikayede mi gördün?
Vallahi on numara. Hikayede gördüm story'yi.
Hikayede gördün değil mi?
Vay vay vay.
Allah Allah. Ben de diyorum dibime kadar bu gelen kim dedim ya. Neyse. Gidecek misin sen? Pikniğe geldin değil mi? Tamam abi, burada dur o zaman. Sonunda yakaladın beni.
Sonunda yakaladım. Yakalandım.
Nasıl, güzel mi?
10 numara ya. Şuraya bak.
Ben ta dün geldim, burayı kaptım. Normalde burası hep doluydu.
Valla süper bir yer ya.
Ya.
Bayıldım.
Bak bu karpuzu yemekten vazgeçmiştim. Artık sana yiyeyim.
Bakarsanız. İçeri yazmasın.
Hani? Sen nerede gördün? Instagram'da mı?
Instagram'da gördüm.
Vay yazık ya. Biliyor zaten.
Çok merak ediyordum. Dedim çıkayım gideyim.
Zaten tek takıldığımı biliyor.
Evet. Ben de tek takılıyorum bu ara.
Ben bunları dolaba koyayım da. Yeriz niyaz. Evet, akşama doğru böyle bir görüntümüz var. Gördüğünüz gibi çok güzel. Biraz serinlik olunca oturacağız. Şu an bir gel gezelim bakalım. Audi'yi ne zaman aldın?
Yeni.
Yeni mi aldın?
Evet, yeni aldım.
İyi, hayırlı olsun. He, geçen atmıştın sen.
Teşekkür ederim. Evet. Artık geziyorum senin gibi.
He?
Senin gibi geziyorum artık.
<laughs> Geç tabii ya. Ya şu güzelim ortamı nasıl batırmışlar görüyorsun değil mi? Çöplere bak.
Evet ya.
Ne kadar yazık ya.
Evet. Sonra neredesin?
Hayır.
Konum at.
Konum atmayacağım. Çok kişi yazdı da atmayacağım. Bu yatak yorgan da sabah birileri geldi.
Suya girmek tehlikeli. Yüzmek tehlikeli ve yasaktır diyor.
Aynen. Ama herkes giriyor.
Ama normalde yasak. Burası da çok güzelmiş bu arada.
Aynen. Burası böyle boydan boya gidiyor. Ben bir drone uçurdum. Komple ağaçlık burası.
Aa, ne güzel. İzleriz artık.
Bak orada da çadır var.
Kamp yapmaya uygun bir yer.
Kampçılar onlar. Aynen. Geldiğimde onlar vardı zaten. Oradaki çadır var ya.
Ha, şurası.
3. Evet, neye karar verdik? Waffle yapacağız. Değil mi?
Evet, waffle yapıyoruz. Gökhan Bey yapıyor.
Sen yapacaksın değil mi?
Yok, ben yapmıyorum.
Sen yapacaksın.
Gökhan Bey yapıyor.
Niye?
Ben onun misafiriyim. Denk geldik burada. Yani waffle yapıyormuş.
Hadi bakalım.
Çok güzel waffle yapıyormuş. Bir görelim.
O zaman ne yapıyoruz? Keşke çilek falan da alsaydım. Ne bileyim, ben pek aramıyorum da. Şöyle. Mis. Evet, buradan da yeni icadım. Çok pratik. Bak. Güzel değil mi?
Çok iyi ya. Güzel dilimliyor.
Haydi bakalım. Sık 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 sık, bol bol sık.
Evet, bunu böyle sıkıyoruz.
Ya ne kadar güzel şu manzaraya bak be.
Evet. Şöyle.
Fındıklarımızı at. Muzlu, fındıklı, çikolatalı waffle.
Evet.
Evet. Şimdi de böyle bir masa yaptık. Sen rakı içiyormuşsun herhalde. Artık vallahi şanslısın.
Evet, içiyorum.
Ha, biraz şanslısın.
Teşekkür ederim.
Hazırlıksız geldiğin için ben de böyle bir hediye, Yunanistan'dan bir rakı geldi. Yunanistan rakısıymış. Bir de bunu deneyelim. Arkadaşım Mehmet vardı. Güneş panellerini yapıyor bu arada aracın.
Reklam yaptım.
Evet, biraz reklam yapalım Mehmet. <laughs>
Reklamı da yaptım.
Bir de bunun tadına bakalım bak. Bakalım nasılmış. Yunan rakısı. Hadi bakalım, afiyet olsun.
Kalsın.
Tam keyif yeri. Mükemmel bir yer.
Bundan sonra hep seninle.
Özelden mesaj atana konumu belirteceğim arkadaşlar. Kuşun güzelliğine bak. Kuş geldi baba bak. Bunun cinsi ne öyle? Gördün mü? Ay maşallah. <laughs> Ne kadar güzel ya. Şey nerede kapak?
Nereye doğru abi? Evet, etrafı topladık. Normalde dış ışığım var ama kablo şey olmuş, kopmuş, çürümüş. Onu yaptıracağım yakında. Artık yavaş yavaş toplandık. Gidiyoruz. Nasıl, güzel miydi?
Çok güzeldi.
İyi miydi?
Her şey için teşekkürler GEZGİN ASLAN.
Yeri buldunuz buldunuz. <laughs> Normalde hep kampa gidelim falan diyorlar ama biliyorum ben yanlış takılıyorum. İyi denk getirdin ha.
Evet, iyi denk geldik.
Story yapmasam ama iyi biliyormuşum burayı. Burayı herkes bilmiyor.
Tabii biliyorum. Evet.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz, kendine iyi bak. Beni takip et.